Sevgili arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün beşinci sınıf e, ünitemizin ikinci kısmındayız. E, canlılar Dünyası, Canlılar ve Yaşam. Hadi hazırsanız başlayalım. Canlıları tanıyalım. Sevgili arkadaşlarımız, dünyada milyonlarca farklı canlı yaşamakta. Bu canlıların tek tek incelemek e, hiç de kolay değil. Bu nedenle bilim insanları canlıları benzer özelliklerine, akrabalık derecelerine, besinlerini elde etme ve çoğalma şekillerine göre gruplara ayırmışlardır. Canlıların bu şekilde gruplandırılmasına biz sınıflandırma diyoruz. Sınıflandırma canlıları incelememiz ve tanımamızı kolaylaştırıyor. Yani yeni bir tür keşfedildiğinde onu nasıl inceleyeceğiz, onu hangi grubun içine koyacağız, hangi grupla benzer özellikler gösterecek bizim için oldukça kolaylık sağlıyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi canlıları dört grupta sınıflandırıyoruz. Mikroskobik canlılar, mantarlar, bitkiler ve hayvanlar sevgili arkadaşlarım. Bugün mikroskobik canlıları inceleyeceğiz. Mikroskobik canlılar gözle göremediğimiz ancak mikroskop yardımıyla görebildiğimiz canlılardır. Ee, kısaca hadi gelin e, mikroskopumuza bir bakalım. Görmüş olduğunuz arkadaşlar mikroskopumuz e, ışık mikroskobu diye geçiyor adı. Işık mikroskobu yazalım. Çünkü mikroskopların da e, kullanım amaçlarına göre e, farklı işlevleri var. E, farklı büyütme oranları var. E, bazen üç boyutlu görüntü bile elde edebildiğimiz e, neyler var arkadaşlar? Mikroskoplar var. Ancak bizim okullarımızda genelde görmüş olduğumuz mikroskop bu şekilde bir ışık mikroskobu. E, sevgili arkadaşlar, mikroskoba gördüğünüz gibi bu noktadan bakıyoruz. Buradaki görmüş olduğunuz e, kısımda bulunan bu objektif deniyor bunlar arkadaşlar. İçinde e, belli mercekler var. Bize belli oranlarda büyütmeler sağlıyorlar. Burada görmüş olduğunuz arkadaşlar görüntüyü daha net görebilmemiz için bize ışık sağlayan bir aydınlatma lambası var. Çok eski mikroskoplarda eskiden arkadaşlar ayna vardı. Dolayısıyla ayna biraz daha az e, kullanışlıydı bizim için. Şu an mesela yeni ışık mikroskoplarında hep böyle aydınlatma lambası kullanıyor. E, bizim için daha kolay oluyor. Peki inceleme yaparken e, incelemeyi nasıl yapıyoruz? Hemen kısaca bakalım. Böyle uzun dikdörtgen şeklinde olan arkadaşlar bu parçamızın adı lam. Bu lam üzerine arkadaşlar incelemek istediğimiz e, mikroskobik e, cismimizi veya herhangi bir e, nesneyi üzerine koyuyoruz arkadaşlar. Üzerine bir damla su damlatıyoruz. Ve daha sonra sevgili arkadaşlarım üzerine daha ince bir e, yapıda olan lameli, yani küçük kare şeklinde, bunun böyle yuvarlak şeklinde olanları da var arkadaşlar. Ancak okullarımızda genelde kare şeklinde olan e, bu lamellerimiz var. Daha sonra bunu arkadaşlar üstüne kapatıyoruz ve artık bunun ismi preparat oluyor. İncelemek istediğimiz e, bu preparatı getiriyoruz arkadaşlar. Buraya koyuyoruz. Şöyle sıkıştırma klipslerimiz var. Sabit durması için de onları kullanıyoruz. Ve daha sonra buradan bakmaya başlıyoruz.
Buradaki gücümüzü açtıktan sonra aydınlatma lambamız çalışması için. Sonra buradan bakmaya başlıyoruz. İlk oynadığımız e, düğme arkadaşlar bu düğme. Kaba ayar düğmesi bize adı üstünde kabaca bir görüntü sağlıyor. Ancak görüntüye baktığınızda bulanık arkadaşlar. Hiçbir şey net olarak gözükmüyor. Ancak siz görüntüyü buldunuz ama kaba bir şekilde ve bulanık. Daha sonrasında arkadaşlar oynamamız gereken düğmemiz ince ayar düğmesi. Bu da bize o bulanık görüntüyü götürüp çok daha net bir görüntü elde etmemizi sağlıyor. Mikroskop kısaca arkadaşlar bu şekilde çalışıyor. Biz mikroskobik canlıları da bu şekilde rahatlıkla bu mikroskopumuzla görebiliyoruz. Şimdi mikroskobik canlıların en çok bilineni tek hücreli olan bakteriler sevgili arkadaşlarım. Bakteriler yeryüzünde her ortamda mevcut. Soğuk sıcak ortamlarda, çok soğuk ve çok sıcak ortamlarda yaşayabiliyorlar. En çok atıkların bulunduğu yerlerde ve sularda yaşıyorlar. Bakteriler besin, nem ve uygun sıcaklık bulduklarında da çok çabuk bir şekilde arkadaşlar çoğalıyorlar. Peki acaba vücudumuzda bakteriler yaşıyor olabilir mi? Evet arkadaşlar, vücudumuzda da içinde, dışında, cildimizin yüzeyinde yaklaşık olarak arkadaşlar ortalama otuz sekiz trilyon adet ne yaşıyor? Bakteri yaşıyor. Bu ortalama bir değer. Onlardan bazıları e, yaşamına son veriyor, tekrardan yeniden çoğalıyor e, gibi gibi. Ya ortalama değeri otuz sekiz trilyon civarı arkadaşlar. En güncel verilere göre. Bakterilere göre daha gelişmiş olan mikroskobik canlılarımıza da protozoa diyoruz. Yani bakterilerden biraz daha gelişik. Bilmemiz gereken üç tane e, protozoa var. Bunlar amip, öglana ve terliksi hayvan. Sırasıyla görüyorsunuz. Amipimiz böyle şekilsiz. Siz de çizmeye çalışsanız mesela şöyle ben de bir amip çizdim kendimce. Şekilsiz bir e, canlı gördüğünüz gibi. Burada görmüş olduğumuz canlı ise terliksi hayvan. Şeklinin terliğe benzediğine dikkat edin. Etrafında böyle küçük tüy gibi çıkıntılar var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunların adı sil. Ve terliğe benzediği için terliksi hayvan denmiş. Diğer bir adı ise arkadaşlar paramecium. <clears throat> Burada gördüğünüz gibi öglanımız var sevgili arkadaşlar. Öglana da sanki bir su damlası gibi gördüğünüz gibi hani havadan yere düşen bir su damlası gibi bir şekli var. Ve arkadaşlar arkasında böyle bir kuyruğu var. Bu kuyruğun adını işte kamçı diyoruz. Kamçı. Bunlar bakterilerden biraz daha gelişmiş arkadaşlar canlılar. Diyelim ve geçelim. Bakterilerin yararlı ve zararlı olanları var sevgili arkadaşlar. Yararlı bakteriler bildiğiniz üzere sütten yoğurt ve peynir, üzümden sirke e, üretiminde kullanılabiliyor. E, diğer bir yararlı bakterimiz çürükçül bakteriler. Toprağa karışan bitki ve hayvan ölülerini parçalayarak çürütüyorlar. Bu parçalanma sonucu oluşan mineraller toprağa karışıyor. Bu sayede doğanın dengesi sağlanıyor. Tabii ki de her canlı doğuyor, büyüyor arkadaşlar, yaşıyor ve en son yaşamına son veriyor değil mi? Ve kullanmış olduğumuz mineral ve vitamin gibi e, Elzem ürünler ne yapıyor? Toprağa geri kazandırılması gerekiyor. Yani doğaya kazandırılması gerekiyor. Bunu sağlayan şey ne? Çürükçül bakteriler. Yani doğanın dengesi için olmazsa olmaz arkadaşlar çürükçül bakteriler. Bağırsaklarımızda yaşayarak B ve K vitamini üretiyorlar arkadaşlar. B vitamini günlük almamız gereken bir vitamin. Dolayısıyla e, bakteriler küçük de olsa bize B vitamini üretiyor. Ancak biz bu vitamini günlük olarak almak zorundayız. Dolayısıyla eksikliğinde hastalıklar ortaya çıkar. E, K vitamini de arkadaşlar e, damarlarımızda gezen kanın pıhtılaşması ile ilgili görevleri vardır. E, onu bilelim. Şimdilik e, bu yeterlidir. E, çeşitli aşılar ve antibiyotikler yapılarak hastalıkların tedavisinde kullanılır. Evet arkadaşlar, bakteriler e, bu anlamda bize yine yararlıdır. Hatta aramızda şeker hastası varsa kullanmış olduğu insülin adlı ilaç da yine bakteriler tarafından e, e, üretilebilir arkadaşlar. Yani bizler e, bazı yöntemlerle bakterilere o içeriği e, ürettirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi e, peynir yapmışız, sirke yapmışız arkadaşlar, yoğurt yapmışız. Bakterilerden e, bunlar e, elde edilebiliyor. Bunlar yararlı bakterilerimiz. Bir de zararlı bakterilerimiz var sevgili arkadaşlar. Besinleri çürüterek bozulmalarına neden olur. Bakın burada gördüğünüz gibi. Dişlerin çürümesine neden olur. Bakın burada bir arkadaşımızın dişlerini görüyorsunuz. Ee, sevgili arkadaşlar, bizler gün içerisinde almış olduğumuz, e, yemiş olduğumuz besinleri değil mi bir süre sonra dışarıya boşaltmak zorundayız. Bakteriler de aslında ortak bir özellik olarak aynı işlemi yapıyorlar. Sizler e, besin aldığınızda işte şekerli gıdalar, nişasta ürünleri gibi aldığınızda onların bir kısmı böyle dişlerinizde ne yapıyor arkadaşlar? Birikiyor. Orada siz dişinizi fırçalamadığınızda, günde en az iki defa dişlerinizi fırçalamadığınızda ne oluyor? Bu kalıntılarla bakteriler beslenmeye, beslendikçe de çoğalmaya başlıyor arkadaşlar ağzınızın içinde. Daha sonra ne yapıyorlar? Bunlar bir boşaltım yapmak istiyorlar ve boşaltım yaptıklarında o boşaltım artıkları sizin dişlerinizi bu hale getiriyor arkadaşlar. Yani ağzınızın iç yaşamını neredeyse bozuyor bu atıklar ve böyle dişlerinizde çürümelere sebep oluyor. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Ee, en az günde iki defa dişlerimizi fırçalayalım ki burada çok daha az besin kalsın ve burada e, zararlı bakteriler üreyemesin ve dişlerimiz bu hale gelmesin sevgili arkadaşlar. Yine bakteriler insanlarda arkadaşlar verem, zatüre gibi önemli bulaşıcı hastalıklara neden olabilirler. E, diyelim ve arkadaşlar geçelim. Peki besinleri zararlı bakterilerden korumak için çeşitli yöntemler kullanılıyor. Bunlardan bir tanesi dondurma. Yani neden biz Almış olduğumuz bir e, işte tavuğu veya e, herhangi bir şeyi niye dondurucuya koyuyoruz? Bakteri üzerinde üremesin diye, değil mi? Neden konserve yapıyoruz? Konservelerin içinde saklıyoruz. Hatta annelerimiz evlerde değil mi? Kışlık yiyeceğimiz bazı konserveleri yapar ve hiç bozulmadan onlar çok güzel bir şekilde dururlar. Sebebi yine ne arkadaşlar? Onların bakteri üremesini, yani içerisinde o gıdanın bakteri üremesini engellemek. Yine vakumlama kullanılabiliyor arkadaşlar. Pastörize etme var mesela. Sevgili arkadaşlar, burada kısa bir bilgi verelim genel kültürümüz için. Pastörize etme, mesela bir alışveriş merkezine gittiğinizde sütlerin üstünü okuduğunuzda değişik e, tarzda e, bakterilerden arındırma yöntemleri var tabii ki de. Ama üzerinde şöyle bir yazı görürseniz pastörize süt, pastörize edilmiş süt gibi veya pastörize edilmiş ürün. Bu ne demek arkadaşlar? Şu demek. Bir ürünü sıcaklığını birden çok fazla yükseltiyoruz ve aniden çok fazla düşürüyoruz. Yani çok yüksek sıcaklıklardan birden çok düşük bir sıcaklığa getirdiğimizde üzerindeki bütün bakterilerin hepsi ölüyor. Ve pastörize etme şuradan geliyor arkadaşlar. Kuduz aşısını bulan Fransız bilim insanının adı Louis Pasteur. Louis Pasteur e, kuduz aşısını buluyor ve insanlara e, küçük gözle görülmeyen mikroskobik canlıların da zarar verdiğini ortaya atan bir kişi de aynı zamanda. E, dolayısıyla bugün ismi e, ve bu yöntemin e, bulucusu olarak e, kendi soy ismiyle, yani Pasteur, pastörize etme şeklinde kullanılıyor sevgili arkadaşlar. Tuzlama yöntemimiz var. Yine tuz e, bakterilerin arkadaşlar e, çoğalmasını engelleyen bir e, madde. Kurutma yöntemi, e, bir cismin içerisindeki arkadaşlar su miktarını azaltırsanız bakterilerin orada üremesi ne yapar? Azalır. Çok az seviyeye iner. E, o yüzden ne diyoruz? Çok nemli ortamlarda bakteriler uygun sıcaklık ve nemli ortamda çok çabuk ve hızlı ürerler. Peki hastalıklara karşı aşılanarak ve ellerimizi sık sık yıkayarak bugün pandemi sürecinde olduğu gibi bakterilerin de zararlı etkilerinden ne yapabiliriz? Korunabiliriz. Bizler e, bu mikroskobik canlılardan e, korunurken arkadaşlar işte neden maske takıyoruz, e, neden ellerimizi yıkıyoruz gibi e, sorgunun esas e, sebebi bu arkadaşlar. Çünkü bunlar e, hastalık yapan bakteriler ve bizim bunlardan korunmamız için bu kurallara uymamız gerekiyor. Sağlığa zarar verecek ortamlardan korunmak için alınacak önlemlerin tümü hijyen olarak tanımlanır sevgili arkadaşlar. O yüzden hijyen önemlidir. Bugün pandemi sürecinde ne yapacağız? Maskelerimizi takacağız. Sosyal mesafemize dikkat edeceğiz. Ellerimizi e, arkadaşlar sabunlu suyla en az yirmi saniye boyunca köpürterek yıkayıp ve durulayacağız. E, ve bu hijyen kurallarına dikkat ettiğimiz sürece de bu pandemi sürecini en az, en az hasarla atlatmış olacağız sevgili arkadaşlarım.
Şimdi burada gördüğünüz gibi e, e, ögla, öglana, e, amip ve neyi görüyorsunuz arkadaşlar? E, paramecium ya da terliksi hayvanı görüyorsunuz. Bakın amip, e, terliksi hayvan ve öglana'nın daha net görüntülerini görüyorsunuz. E, diyelim. Ve arkadaşlar acaba bu amip, öglana ve paramecium mikroskobik canlılar ama acaba bunlar da birbirinden besleniyor olabilir mi? Bununla ilgili burada çok güzel bir video var. Hadi gelin e, beraber bu videoya bakalım. Bakın bir amip paramesyumu nasıl yiyor? Yani amip dediğimiz mikroskobik canlı nasıl gidiyor da herhangi bir canlıyı yani beslenmesini nasıl sağlıyor? Hadi gelin beraber izleyelim. Şimdi sevgili arkadaşlar burada gördüğünüz gibi şu amibimiz ne yapıyor? Bakın burada terliksi hayvan var. Terliksi hayvanın bakın etrafını sarıyor. Etrafını sarıyor, kapatıyor. Bakın şekilsiz amip. Sonra ne oluyor arkadaşlar? Bakın onları bu alanda sıkıştırıyor gördüğünüz gibi. İçine içine. Sonra arkadaşlar alanı daraltmaya başlıyor. Bakın amipler içeriden çıkmak istiyorlar. Şey, e, paramecium ya da işte terliksi hayvan içeriden çıkmak istiyor ama çıkamıyor. Daha sonra gördüğünüz gibi amip onu e, gördüğünüz gibi bu şekilde yutuyor sevgili arkadaşlar. Görüntümüz ne kadar ilginç değil mi? İşte mikroskobik canlılar dünyasında da böyle olaylar olabiliyor. Şu an gördüğünüz gibi e, terliksi hayvan burada yaşamını amip tarafından son verildi. Diyelim ve geçelim arkadaşlar. Artık bitiriyoruz. Birkaç sorumuz var. E, mikroskobik canlılarla ilgili olarak havada, karada ve suda yaşayabilirler. Mikroskobik canlılar arkadaşlar her yerdedir. Bakteriler, öglane, amip örnektir. Evet arkadaşlar, bunları örnek verebiliriz. Hepsi zararlıdır. Hepsi zararlı değildir. Bizim için yararlı olan veya doğa için yararlı olan bakteriler de vardır demiştik. Dolayısıyla bu seçeneğimizi alamayız. Hangileri doğrudur dediği için arkadaşlar bir ve iki seçeneği bizim için doğrudur. Peki hadi gelin bu mikroskobik canlıların bizim için olumlu ve olumsuz etkisiyle ilgili burada yazılmış maddeleri bir inceleyelim. Besinlerin bozulmasına sebep olur. Arkadaşlar bu olumsuz bir etkidir. Besinleri bozuyor. Bağırsaklarda B ve K vitamini üretir. Arkadaşlar bu bizim için nasıl bir etkidir? Olumlu bir etkidir. Hastalıklara yol açar. Hastalıklara yol açması arkadaşlar nasıl bir etkidir? Olumsuz bir etkidir. Dişlerin çürümesine neden olur arkadaşlar. Nasıl bir etkidir? Tabii ki de olumsuz bir etkidir. Sütten yoğurt, peynir yapılmasını sağlar. Bu bizim için olumlu bir etkidir. Topraktaki canlı kalıntılarını çürütür. Bu sayede ne olur arkadaşlar? Doğanın doğal dengesi sürer. Yani toprağa minerali, vitamini e, Hayatını kaybetmiş, bir şekilde sonlanmış bir canlının içerisindeki o e, maddeleri ne yapar? Toprağa, doğaya geri verir. Dolayısıyla bu bizim için iyi bir şeydir. Doğanın dengesini sağlar. Aşı ve ilaç yapımında hastalıkların tedavisinde kullanılır. Evet, mikroskobik canlılar aşı ve ilaç yapımında arkadaşlar kullanılır. Yani sizin aslında arkadaşlar aşı diye vurdurduğunuz, yani bakteri kökenli hastalıklar varsa aslında o aşının içerisinde ne var biliyor musunuz arkadaşlar? O bakterinin öldürülmüş hali var. Yani bakteri yaşamıyor. Öldürülmüş ama o öldürülmüş bakteri sizin vücudunuza enjekte ediliyor ve vücudunuz e, yabancı bir cisim girdiği için onu ne algılıyor arkadaşlar? Bir tehlike olarak algılıyor ve onu ne yapıyor? E, vücuttan yok etmeye çalışıyor. Ancak bakteri canlı olmadığı için vücudumuza bir zarar veremiyor ve vücudumuz e, şöyle düşünün. Sanki bir teşhis gibi arkadaşlar. Yani yaşasaydı ve vücudumuza girseydi ne olacaktı? Bize zarar verecekti. Çünkü sürekli çoğalabiliyor uygun ortamda. Ama ölü şekilde vücudumuza girdiği için vücudumuz onu tanıyor. Yani ölü halde yatan bir canlıyı düşünün. Onu tanıyoruz ve diyoruz ki he, bunun adı buydu. Vücuda bir daha aynı bakteri girdiğinde ölü halini tanıdığı için canlı halde de girse o bakteri bize asla zarar veremiyor arkadaşlar. Aynen kısaca bu şekilde çalışıyor mekanizma. Dolayısıyla bu da bizim için ilaç yapımında ve aşı yapımında kullanılması olumlu bir etkidir. E, tarımda arkadaşlar yine e, kullanılır. Mesela organik tarım yapılır. İşte dediğimiz bu maddelerin toprağa kazandırılması ile ilgili görev alan bakteriler. Mesela çürükçül bakteriler e, tarım için oldukça önemlidir arkadaşlar. Niye? Çünkü e, yaşamı bitmiş bir e, canlının, yani artık ölü bir canlının o vücudundaki minerali, vitamini değil mi, toprağa geri kazandırıyor. Dolayısıyla o toprak üzerinde tarım yapan birisi için e, verim oldukça yüksek olacaktır. Bu da bizim için olumlu bir etkidir. Hadi gelin şuna bakalım. Canlılarda beslenme, üreme, hareket etme e, özelliklerindendir demiş. Canlıların ortak özelliklerine göre gruplandırmaya denir demiş. Evet, ne olabilir arkadaşlar? Canlıların tamamı arkadaşlar bir şeyin canlı olması için bir, beslenecek değil mi? İki, çoğalacak, üremeyi yapacak. Üç arkadaşlar hareket etme. Bunlar nasıl e, özellikler arkadaşlar? Ortak özellikleri canlılarımızın. Bu hareket etmeden kastı bitkiler hareket edebilir mi diye sorabilirsiniz. Yani hareket etmeden kasıt şu arkadaşlar. Bu aktif de olabilir, pasif de olabilir. Yani illa bizim gibi yürümesi anlamında ifade edilen bir şey değil bu. Ama bu tüm canlılar için ortak bir özelliktir. Canlıları ortak özelliklerine göre gruplandırmaya da biz ne diyorduk arkadaşlar? Sınıflandırma işlemi diyorduk. Yani cevabımız A seçeneği sevgili arkadaşlar.
Şimdi geçiyoruz. Bilim insanları canlıları sınıflandırırken nelere dikkat etmişlerdir? Gül öğretmenin sorduğu soruya öğrencilerinden hangisi yanlış cevap vermiştir? Şimdi beslenme şekillerine göre bilim insanları sizce dikkat etmiş midir? Evet, mesela etçiller var, otçullar var. Hem ot yiyen hem et yiyenler var arkadaşlar. Etmişlerdir, doğrudur. Yapısal benzerliklerinin aynı olup olmayışına, yani yapı olarak birbirine benziyor mu benzemiyor mu gibi, evet buna da dikkat etmişlerdir arkadaşlar. Hareket ve üreme gibi özelliklerine, yani nasıl hareket ediyor, aktif hareket mi ediyor, e, pasif hareket mi ediyor, üreme özellikleri nasıl, işte üreme süreci ne kadar sürüyor gibi değil mi? Bunlara da yine bilim insanları dikkat etmişlerdir. Ama isimlerine dikkat etmiş, dikkat etmemişlerdir arkadaşlar. E, dolayısıyla cevabımız D seçeneği. Yani şöyle düşünün, ben bir tane filin adını e, Michael koydum, diğer filin adını John koydum. E, Michael John diye ne yaparım? Ben onu gruplandırmaya girmem. Çünkü benim için önemli olan ne? Beslenme şekli, yapısal benzerlikleri, hareket ve üreme gibi özellikleri. Ben buna dikkat ederim yani. O canlıyı e, gördüğümde. İşte ismi John mu, Michael mı filimin, ona dikkat etmem. Şimdi canlıları sınıflandırmanın önemi ve gerekliliğini açıklamak için hangi renkteki balonlarda yazılı ifadeler kullanılabilir? Şimdi bakalım. Milyonlarca farklı tür ve sayıda canlının olması. Evet arkadaşlar, bunlar e, önemi ve gerekliliğini açıklamak için e, sınıflandırmada kullanılabilir. Canlıların tek tek incelemenin zor olması. Evet, sınıflandırmada canlıların tek tek incelenmesi zordur. Çünkü e, her gün arkadaşlar şu an bile, şu anda bile yeni bir canlı türü keşfediliyor olabilir. Ve bunları biz tek tek incelemeye kalkarsak e, oldukça zor bir iştir arkadaşlar. Onu e, benzer özelliğini taşıyan grubun içerisine korsak zaten benzer özellikler taşıdığını düşünerekten o grup içerisinde çok daha rahat çalışmalar yapmamızı bize sağlar. E, bunu da söyleyebiliriz. Canlıların özelliklerinin daha iyi kavranması. Evet, sınıflandırma canlıların özelliklerini bize daha iyi e, e, kavratır arkadaşlar. Bunu da kullanabiliriz. Yani kırmızı, sarı ve mavi balonları e, kullanabiliriz. Sevgili arkadaşlar, e, mikroskobik canlılar e, ve genel anlamıyla sınıflandırmanın özellikleri e, bu noktada bitmiştir. Bir sonraki derste arkadaşlar e, diğer e, grubumuzu e, inceleyeceğiz. Bildiğiniz üzere ne dedik arkadaşlar? Mikroskobik canlılar, e, bitkiler, hayvanlar, mantarlar, e, bu şekilde dört e, gruba ayırmıştık. Biz şu an mikroskobik canlıları e, bitirdik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize mutlu günler diliyorum.